Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys'a benzer bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar, bu oyun Fall Guys çok iyi. Şimdi daha demin şey geldi arkadaşlar. Among Us oynuyorum bir, onu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen oyuna girip arkadaşlar geldi, ben şu you yazan kişi benim. Oyun çok da oynamadım. Yani çok da iyi bilmiyorum. O yüzden dönmeli şeyleri hiç sevmiyorum bu oyunda. Dönmeliler çok zor arkadaşlar. Birinci tabii ki de dönmeli geliyor. Ne gelecek size başka? Arkadaşlar, jet gibi gidiyorum şu an. Siz de görüyorsunuz, jet gibi gidiyordum ama maalesef ki şu an gidemiyorum. Şurası çok zor. Şurada biraz dikkatli olacağım arkadaşlar. Korkmayın. Hayır. Arkadaşlar, yeni bir oyuna başlayacağım. Hemen geliyorum.
Hazır mısın?
Arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Yeni bir parkurla birlikteyiz. 30 kişi var yine. Bu parkur geçeceğim. Bunda dönmüyor. Çok iyi. Ah. Arkadaşlar, bu oyunu yükleyeceksiniz. Şu an diye bir oyun çıkacak. Öyle yükleyebilirsiniz bu oyunu. Arkadaşlar. Link atamıyorum arkadaşlar çünkü bilmiyorum. Yani bütün YouTuber'lar aslında bilir onu. Nedense ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kaç dakika olmuş? 2 dakika 25 saniye. Ay, 2 dakika 6 saniye, kafam karıştı. Aha, bu kapı kırmıyor arkadaşlar. Seçeceğiz kapı, o kapı kırılacak hemen. Hayır o. Geliyorum. Dur ya. Aa, kapı da takıldım. Hastaydım arkadaşlar. O yüzden maalesef video çekemiyorum kaç gündür. Kırılmadı, kırılmadı. Geçiyorum. Geçiyorum. Arkadaşlar, geçiyorum. Geçiyorum. İlk parkurumu geçiyorum. Çok heyecanlı ve geçtim.
Arkadaşlar, ben son bir kez daha oynuyorum ve sonra videoyu kapatacağım. Heyecanlı bir video diyebiliriz. Belki kısa videolar çekiyorum. Çünkü arkadaşlar en fazla 9 dakikalık video, animasyon videosu çekmiştim. Ve çok sıkıcıydı. Arkadaşlar gerçekten. Yani bir de yüklemek imkansız yani. 5 saat yüklemiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar, bu parkuru hiç sevmiyorum ya. Böyle düşüyorum hep ben şu. Benim iyi ki bunu yüklediğimde arkadaşlar ilk zaten bu çıkmıştı bana. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.